Bugünkü durağımız Squid Game. Sizi bu akıl almaz oyunun karanlık yolculuğuna götürüyorum. Squid Game'de her şey basit bir zarf seçimiyle başladı. Ama belki de o seçim göründüğünden çok daha fazlasıydı. Gi-hun mavi zarfı seçti ve oyuncu oldu. Hayatta kaybetmiş, borç içinde bir adam. Ama ya kırmızı zarfı seçseydi? Bazılarına göre kırmızı zarfı seçenler görevlilere dönüşüyor. O maskeli, sessiz, pembe tulumlarla. Oyuncular hayatta kalmaya çalışıyor. Görevliler sorgusuzca emirlere itaat ediyor. Ama ikisi de aynı oyunun parçası ve belki de hiçbiri gerçekten özgür değil. Zarf seçmeden önce seni izlemiş olabilirler. Borçlarını, yalnızlığını, kırılma anlarını analiz etmişlerdir. Ve sonra sana bir seçim sundular. Ama belki de seni çoktan seçtiler. Peki ya sen gerçekten seçme şansın olsaydı mavi zarfı mı yoksa kırmızı zarfı mı seçerdin? Yorumlara yaz, çünkü belki de bu kez gerçekten seçimi sen yapacaksın.